Evet arkadaşlar. Mop iki Lite gördüğünüz gibi tamire geldi. Tamiratını bitirdik arkadaşlar. Müşterimize teslim etmeden önce testimizi yapıyoruz. Temizlik testimiz, güç testimiz. Arkadaşlar bataryamız değişti ve besleme şarj ünitemiz tamir edildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mop iki Lite Mini. Arkadaşlar her marka robot süpürge tamiratımız vardır. Bunu biliyorsunuz. Antalya merkezde yerimiz. Antalya dışında lütfen kargo bilgilerimi alıp bize yollayabilirsiniz. Bilgilendim kargo olarak arkadaşlar e, sosyal medyada, YouTube'da, X e, sosyal medyada falan devamlı görüyorum. Takibini yapıyoruz. Arkadaşlar kargo bedava değil. Size bedava diyorlar ama yaptırmazsanız bakın arıza testi ücreti de alırlar. Kargo e, ücretini de sizden alırlar arkadaşlar. Onlar da çünkü para ödüyor kargo firmalarına. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bilmediğiniz kesinlikle kesinlikle bakın ben bunu devamlı bilgilendiriyorum bütün müşterilerime. Bilmediğiniz servislere uzun mesafe yollamayın. Yollayacaksanız da alın Google'dan adresini doğrulayın ve puanlarına yaptığı işe bakın arkadaşlar. Bakın sonra çok kötü zarar edersiniz. Üzülürsünüz. Bunu devamlı biz sık sık yaşadığımız problemler bizim. Ben bu konuda sizi bilgilendiriyorum arkadaşlar. Uzun mesafe yollayacaksanız kargoyla lütfen lütfen şirketin, firmanın, lütfen servisin adını sanını Google'dan doğrulayın ve Google'dan yorumlara bakın. Evet, Mi Pro iki, Mi Mop iki Lite gördüğünüz gibi arkadaşlar bataryasını değiştirdim. Müşterimizin şikayeti çalışmıyordu. Bataryayı değiştirdim. Şarj ünitesini tamir ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamiratı bitti. Müşterimize teslim edeceğiz birazdan.